Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Yoldan selamlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan muazzam videoyla karşınızdayım gençler. Dragon City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün baştan görüyorsunuz gençler, sizlerle beraber yeni gelen kahraman yarışında kahramanı almanız için en kolay taktiklerden bahsedeceğim gençler. Ee, ama bu taktikleri için aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın gençler ki daha fazla daha fazla daha fazla daha fazla ve daha fazla Dragon City videosu gelsin. Biliyorsunuz ki Dragon City e, da çoğunlukla içerik üretmeye başladım. Ama başka oyunlara da yönelmeye karar verdim. Özellikle Twitch'te çok güzel oyunlar oynuyoruz gençler. Korku oyunlarına başlayacağız. LoL oynuyoruz. İşte Fortnite oynuyoruz falan filan yapıyoruz. Link açıklama kısmında, lütfen oraya gelmeyi unutmayın gençler. Ve açıklama kısmında tekrar Instagram adresim var. Oradan bana sormak istediğiniz şeyler olursa oradan bana iletişime geçip bana sorabilirsiniz. Kahraman yarışıyla ilgili olur, başka oyunlarla ilgili olur. Hiç fark etmez gençler, sorabilirsiniz. Şimdi <clears throat> abi diyeceksin ki bize bu kadar taktik veriyorsun. Sen bu kahraman ejderhasını niye kasmıyorsun? Niye ikinci turdasın? Niye abi bak ben bunu ejderhayı alsam hani buradaki ödüllerin hiçbiri bir işime yaramaz, tamam mı bak. Bu video devam ediyor mu? Video devam bak. Burada diyor ki yirmi taş, tamam. yirmi taşı ben kendi kendime aldım zaten, kasmadım. Bir tane nadir yumurta sandığı. Belki bu videoda sizlerle beraber alırız onu. Onun dışında burada diyor L bir tane yemek sandığı. bir milyon yemek veriyor. O da idare eder. Bu iki yüz bin yemek verecek. Vermiyor bile. Epik belki idare edebilir. Onun dışında hani bu ejderha zaten bende var. Bunun küresini aldık, onu yıldızı ama bir işe yaramaz. Bu ejderha ben kullanmam. Çünkü o kadar fazla efsane ve ejderham var ki yıldızı. Hani benim işime yaramaz. Gençler sizin işinize yarayabilir. Çünkü kahraman yarışında kahramanınız yoksa çok rahat bir şekilde benim verdiğim taktiklerle bunları alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben bir önceki kahraman yarışına falan üç gün falan üç gün kala başladım. on altıncı tura geldim gençler. Ee, hangi hangi yarıştı o? Hangi Ulu Nebula değil. Ulu Kavruk Kanat'ta. Yani Ulu Kavruk Kanat'ta gençler. üç gün kala başladım ve on beşinci on altıncı tura kadar geldim gençler. Şimdi size tek tek taktikleri vereceğim. Diyeceksin ki abi bu nasıl oluyor, abi şu nasıl oluyor falan filan. İlk başta siz bu altınları burada böyle toplamayacaksınız bakın. Sakın benim yaptığım hatayı yapmayın şu anda. Sakın toplamayacaksınız. Neden? Altınlarınız fazla yoksa toplamayacaksınız. Buradan geleceksin. Bak şimdi bunu edinmek için yiyecek topla diyor. Mesela yiyecek toplama görevinde buradan geleceksin, tamam gençler. Buradan geleceksin. Yemek yetiştireceksin. Şuradan bak şöyle göstereyim. En aşağı ineceksin buradan otuz saniye. Tamam, zaten bir önceki videolarımda falan çok fazla videom var gençler. Kahraman yarışını fullenen bir videom falan var yani öyle söyleyebilirim. Buradan geliyorsunuz gençler. elliyi seçiyorsunuz ve benim şu anda ben kahraman yarışını kasmayacağım için hepsini yüksek yüksek veriyorum gençler. Görmüş olduğunuz yüz altmış beş yüz altmış beş falan veriyor buradan. Ee, siz hepsini böyle tek tek elli elli yapacaksınız gençler. Ondan sonra otuz saniye sonra hepsini toplayacaksınız. Bunları bu şekilde çok kolay bir şekilde geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda açıklama kısmında verdiğim linkten gençler size çok güzel bir site vereceğim. w w w nokta deeplist nokta com gençler. Orada tüm kahraman yarışlarında, labirent geldi, labirent şeylerinde falan ee, kaç ejderha kaç jeton ister? İşte efendim senin kahraman yarışında e, hangi etapta ne kadar beklemeniz gerekiyor? Neler nasıl hareket etmeniz gerekiyor? Zaten bir önceki videomu izleyen arkadaşlar biliyordur. Onun dışında e, o linki vereceğim size, açıklama kısmına gidip bakmayı unutmayın gençler. Çok kolay zaten, anlayacaksınız. E, hangi turda ne istediğinizi ve kaç dakika ne kadar beklemeniz gerektiğini her şeyi teker teker anlatıyor sizler için. E, ben şimdi burada diyor ki ne diyor burada, bak yemek topla diyor. Bana buradan yemek yiyecekten verecek mi mesela, onu demek istiyorum. Şu anda iki taneden vermedi. E, yemek yetişti diyelim, o zaman hepsinden bir elli elli verelim gençler. Çünkü e, bu kahraman yarışına biraz kasalım. E, şu B R yumurta sandığını alalım bir gençler en azından. Ben otomatik çevirmede öyle abuk sabuk bir şey yaptım. Şunu elli elli verince direkt otomatikman hepsini veriyor zaten sanırım, değil mi? Şunu versem ben yeter, altınımız mı yok? Ya sen bana altın yok diyemezsin kardeşim. Sen altın yok diyemezsin. Al altın sana. Al sana altın. Bak altın. Oo.
Geleyim abi şunu buradan. Çünkü zaten geri kalan hepsini dolduracak o. Ben şöyle yapayım. otuz saniye sonra çıkacak hepsine bakacağız. Onun dışında e, başka söylemek istemiyorum. Efsane ejderha çıkartacağız. Gençler ben bir tane efsane ejderha çıkarttım açıkçası. Neredeydi o? Çıkartmamıştım inşallah. Tamam bakın gençler. Buradan bir tane ben demirci ejderhasını çıkarttım yıl dışında. Ve buradan da bana bir tane efsane ejderha verecek. Sizlerle beraber onun denizciye şuna buradan demirci ejderhasını on iki taş verip çıkartacağım ben. Çiftleştirerek çıkarttım gençler vardı. Bilginiz olsun. Buradan geliyorum. Hangi birine koysak? Çünkü e, biliyorsunuz ki farm kasıyoruz. Burada da farming yapmaya çalışıyoruz gençler. Burada kaç tane var? üç tane var. Tamam güzel oldu. Şu ejderhayı bir besleyelim gençler bu arada. Size aşağıdan aşağıda videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda şu anda Fortnite e, yayınları yapmaya başladık gençler. Bu akşam LoL yayını var. E, tabii siz bu akşam gelmeyeceksiniz. Geçen, geçmiş olacak ben siz bu videoyu izlediğiniz zaman. E, ama açıklama kısmında gelmeyeceksiniz bile destek olmak için gençler yayınları sekiz dokuz arasında falan başlıyoruz. Belki bugün biraz daha erken başlama şansım var. E, gelip bir alt tarafta açık bırakırsanız falan filan e, destek olursanız beni çok mutlu edersiniz gençler. Hani YouTube'dan para kazanamıyoruz. En azından belki Twitch'ten bari bir işler yapabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden Twitch'e başladık. Ee, çünkü maddi bir gelir elde etmemiz gerekiyor. Yani çok fazla para harcıyorduk. Bak mesela bin yetmiş taş var burada, köpek gibi taş harcıyoruz mesela şu an. Buradan Everest ejderhası verecek gençler. Everest ejderhası verecek. Rezal bak. Geliyor. Ne dedim ben? Everest ejderhası. Bak. Nasıl mı biliyorum? Nasıl mı biliyorum? Abi ben bilirim, anlatabiliyor muyum? Bileceğim ben. Bak buradan geliyorsun. Olası sonuçlar diyor. Aşağıda çıkabilecek ejderhalar var gençler. Bakın. Bir sürü efsane ejderha var oradan. Hepsi çıkabiliyormuş bunların. Hepsi çıkabiliyormuş bak. E var. Burada bir V'ler var. kırk üç tane de ejderha var burada bak. Buradan çiftleştir diyoruz. Ne veriyorsun bize buradan? dört saat verdi mesela. dört saat çok kötü oldu bizim için. Şu Everest ejderhasını çıkartalım gençler. Biz on iki taş verelim abicim şuraya. Onu da nereye koysak, nereye koysak, nereye koysak şuraya koyacağım dur. Burası iki tane, kaç tane var burada? üç tane vardır burada da. Burada üç tane var. Burada kaç tane var? Burada üç tane var. Burada. Burada da üç tane var. Burada üç tane var. Burada da üç tane var. Burada iki tane varmış. Niye üç üç yapıyorsun diye soracak olursanız gençler, ilk önce hepsini üç üç yapmak istiyorum ki hepsi bana eşit sayıda altın versin. Ee, onun dışında gelelim bak şimdi şuradan kaç tane var? dört tane var. bir, iki, üç, dört. dört tane topladık mesela, bir tanesini verdi, anlatabiliyor muyum? Bu şekilde bu şekilde yapa yapa bunu geçeceksiniz. Buradan şu an bize beş taş istiyor. Ben beş taş vereceğim buna, beklemeyeceğim sizi. Bir tane lig savaşı kazanmamızı istiyor gençler. Sizlerle beraber tekrar lig savaşı yapacağız. Onun dışında <clears throat> çok sonra arkadaşlarım sormuş. Abi demiş, toprakla toprağı çiftleştiriyoruz, bize başka ejderhalar veriyor. Neden veriyordur? Ejderhanın seviyesi yüksektir bir. İkincisi yıldızlı olabilir. Belki bilmiyorum dikkat ettiniz etmediniz mi? Bu olabilir iki. Ve e, verecekseniz bunu ikisinden verin. Çünkü burada e, daha fazla olanık artıyor, olanak artıyor. Çiftleşme tapınağında daha fazla ejderha çıkarıyor. Toprak ve toprak yapacaksanız şu iki tanesini boş bırakıp burada yapmayı deneyin gençler. Toprak ve toprağa bilginiz olsun. Şunları toplayayım ben şimdi. Bir tane daha verelim, belki bir daha ister. Yani lig savaşı yapmamızı istiyordu bizden. Gelelim bir lig savaşı yapalım abi. Bu ejderhayı kurtar. Ee, sıkıntı yok. Tamam, takıma bakayım mı? Takım mük. Tamam. Şimdi saldıralım abi. Girelim bakalım birisine. Ağzını bunu dağıtalım. Ay YouTube açıldı yanlışlıkla, dur. Evet.
Bu arada çok e, ilgi ve alakanızdan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum gençler. Geçen gün de YouTube'da canlı yayın açtık ve şu an dört yüz like'a kadar gelmiş. Yaklaşık üç bin izlendi. Yayına gelen, yayında olan herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrar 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 söylemek istiyorum. Twitch'te canlı yayınımıza gelin gençler. Çok eğleniyoruz gerçekten. E, yeni korku oyunları serisine başlayacağız. Çok tatlı olacak. Zaten oraya gelemeseniz bile ben e, Twitch'teki yayın kesitlerini falan buraya atmayı düşünüyorum gençler. Öyle bir şey kafamda planlıyorum. Şu anda zaten bir tane yayın attım galiba. Diğer yayını açacaktım. Vazgeçtim. Ama buraya attığım yayınlardan para kazanma aktif edilmiyor. Gerçi para kazanma aktif edilse bile e, herhangi bir dar, zarf gelmediğinden dolayı herhangi bir şekilde para alamadık. Bu benim gerçekten çok sinirimi bozuyor. Tamam eyvallah, para orada birikiyor ama bana bu zarfın artık gelmesi gerekiyor ki hani e, biz de bir şeyler yapalım. Anlatabiliyor muyum? Burada verecek misin? Vermedi. Şimdi biz buraya nasıl geçeceğiz ya biz burayı? Buna geleceğim de ondan sonraki soruda ne istiyor onu çok merak ettim. Şimdi onu çıkarttık biz. Gelelim buradan bir tane daha denemek yap deneme, denemek yapmak istiyorum. Deneme değil, denemek. Buradan ne vereceğim bize? Abi bulut ejderhası ne ya? Bak bu iki tanesini dolduruyorum ben. Abicim bir tane dört yıldız gururlu var. Bir tane beş yıldız şey var ya. Ben buraya kadar geliyorsun ve bana bulut ejderhası veriyorsun. Küfür et daha iyi. Küfür et daha iyi abicim. Olası sonuçlarda bana ne ver biliyor musun? Bunu verme dur. Ne versin? Sonsuzluk elementli bir şey versin. Bunda sonsuzluk elementi var mı? Yokmuş. Ay baba sakın verme onu bana. Bunda, bunda da yok. Oğlum hiçbirinin sonsuzluk elementi yok ki bunların. Bunda vardır ama aynen bunda var. Onda yok, bunda vardır. Yok mu? Yok. Şunun onda var zaten. Bunda var, tamam. Şu şaman ejderhasını alalım gençler. Şaman ejderhasını almak istiyorum şu anda. Ver bana şaman ejderhasını, gideyim ben. Ver alayım gideyim hadi. on saat verdi. Abuk subuk bir şey verecek yine değil mi? Abuk subuk bir şey vereceksin. Çıkartayım şimdi ben beş taşa. Sat abi bunu. Sat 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 sat. Bak sadece merakımdan bakıyorum gençler. Siz de ee, çiftleştirin ne olur? Ne penguen ejderhası çıktı ya. Bu sefer hiçbir şeye bakmadan direkt alıyorum. Şahin ejderhasını alıyoruz. Şahin ejderhasını on üç saat verdi. Abuk subuk bir şey verecek. Abuk subuk bir şey verecek abicim. Buradan hangi ejderha çıkartalım? altmış saat diyor. on dört taş. Bunu vereceğim. Bu arada bu ejderha bende yokmuş. Çok tatlı oldu. Çok kaymak oldu açıkçası şu anda. Bunu da şuraya koyalım gençler. Bana çok fazla soruyorsunuz. Abi altını nasıl kasarım? Altını nasıl kasarım gençler? Seviyeniz düşükse yani otuz otuz beş arasında falansanız böyle sürekli saf habitatı kurun. Böyle bir sürü iki seviye saf habitatı yaptıktan sonra hepsinin içine safla doldurun mesela. Bana buradan günlük on milyon altın geliyor gençler. Sadece o şeyde o adadan günlük on milyon altın ne demek biliyor musunuz? Çünkü gerçekten çok fazla bir altın sayısı demek. Buradan ne vereceksin bana? Kırmızı başlıklı kız ejderhası verdi. Bende var mıydı? Umarım yoktur. Dur yanlış yazdık. Kırmızı başlıklı ejderha bende yokmuş. Tamam, tatlı oldu. Koleksiyonu bir, bir tık daha ileri taşımaya başladık gençler. Buradan ne vereceksin bana şu anda? Ee, bu değil. Pardon bir dakika. Bundan ne çiftleştirmiştim ben ya? Şunu bak, saf olan şeyleri koymayın gençler bak. Burada çiftleşecekken saf elementi olmasın gençler. Neden biliyor musunuz? Bir tane saf elemente girdiği için bak mesela. Şöyle göstereyim bak, bunda olası sonuçlarda saf hiçbir şey yok. Çünkü safların şeyi çok uzun gençler. iki gün iki saat falan bekletiyor yumurta süresinde. Bak, bu, saf yok bak, görüyor musun? Ama bunu koyayım. Olası sonuçlara bak direkt safları ekliyor biliyorsun. Bak saf toprak, saf şey toprak falan filan. Doğa hepsini ekliyor abi. Bak bunu koyacağım mesela, saf aydınlık verecek buraya bak. Gördün mü? Bak.
O yüzden saf olanları koymayın gençler de böyle deneyin, tamam bak. Buraya gel. Burada şey çıkma şansı yok. Çok fazla şey tabii çıkma şansı yok. Ve hani şu yukarısına bakın. Kaç tane çıkma olasılığı var. Daha fazla yüksek olanları daha aşağıda eşit olanları eşleştirin gençler. Bu ne demek oluyor? Yukarıda mesela otuz yedi değil mi? Burada otuz. Neredeyse yakın. Ama kimisi oluyor yukarıda elli beş yazıyor. Altta on yazıyor. Anlatabiliyor muyum? İkisinin şansı eşitse alttan çıkma şansı da çok fazla yüksektir gençler. Şunu yükseltti, şu an ne verdi? yirmi saat verdi ortalama değil mi? yirmi saat verdi. Deneyeyim mi? Bakayım mı ne vereceğini? Yunus ejderhası bende yok mu? Yoktu, tamam. Çok tatlı oldu. O da bende yokmuş. Sırf merakımdan bakıyorum şu an ve bin taşın altına düşeceğim abi. Kahraman yarışında harcayacaktık bu taşları. Ama sizlerle beraber böyle videoda harcayacağız gençler. Bundan sonra her videoda böyle beş on tane çiftleştirme yapacağız. Nisse ejderhası verdi. Nice. Nisse. Nisse ejderhası da bende yokmuş. R ama tatlı oldu. En azından bende olmaması güzel oldu. Tekrar çiftleştiriyoruz. Ve çiftleştire basıyoruz. Ne vereceksin? Sen dört saat. Tamam, onu başka vermeyeceğim ben. Şimdi e, yemek mi topluyorduk biz en son? ellilik yemekleri toplayalım, bir şey verdin mi buradan? Bize vermen gerekiyor ama artık ki biz buraya geçelim. E, tekrar savaş yap diyor. O savaşı geçsek mi geçmesek mi gençler? E, elli taş verilmez ya. Bunu bir şey diyeyim mi? Bunu toplarsak biz video çok uzun sürer. Ben size şöyle söyleyeyim gençler. Dediğim gibi e, toprakla toprağı çiftleştiriyorsunuz. Bu ikisini kullanıyorsunuz. Çiftleştirme görevi için yumurta üret görevinde gençler. Hani o yaprak, taş yaprağı istiyor bir tane yeşil. O yaprağı isterken onu yapıyorsunuz. Sonra yumurtayı çıkart görevinde, yani yumurtayı çıkart, kuluçkadan çıkartma görevi var biliyorsunuz ki. O buradan çiftleştirdiğiniz toprakları buraya alıyorsunuz. Buradan herhangi bir tane habitata koyuyorsunuz. Bu şekilde deneme, deneme yapıyorsunuz gençler. Bilginiz olsun. Ve size şöyle bir şey daha söylemek istiyorum gençler. Ee, rakiplerinizin önüne geçmek istiyorsanız eğer burada size verdiği bedava şarkı şu savaşları kazanda kullanın veya açıklama kısmında verdiğim linkten ditless nokta com'a gireceksiniz. Bakacaksınız havuz saati neredeyse, hangisinde çok fazlaysa orada kullanın ki rakiplerinizin önüne çok kolay bir şekilde geçebilirsiniz. Birinci olduktan sonra on beşinci tura gelmenize gerek kalmaz yani. Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum gençler. Kahramandan hani hem birinci oldum hem on beşinci tura geçtim. İki tane kahraman alayım, öyle bir şey yok gençler. Birinci olup hani bak şöyle göstereyim size. Açıklama buraya geldiniz. Hak kazanma oyuncu diyor. Hak kazanmak için beşinci tura ulaşman gerek diyor. beşinci turu geçtikten sonra kaçıncı olursanız olun. Ee, yok pardon. Nasıldı ha? beşinci turu geçtikten sonra on beşinci tura kadar birinci olmanız gerekiyor gençler kahramanı alabilmek için. Yani ben on dört tur yaptım, ikinciyim. Size kahraman alamazsınız. Ama on beş tur yaptınız. İsterseniz sonuncu olun, kahramanı yine alıyorsunuz. Bilginiz olsun gençler. Hani tur ödüllerinde öyle ağam şahım bir ödül yok. Ben kahramanı da çok fazla beğenmedim açıkçası gençler. Hani bir burada belki bu takas ödülü sandığı var. Bunda X iki yapmamışlar. X iki olsa belki o da alınabilirdi. X taştan ne veriyorsun? Bana beş milyon yemek veriyor artık. Çok tatlı oldu. Ya bunu soracaksınız şimdi abi, sana niye beş milyon yemek veriyor, bana iki milyon üç milyon veriyor. Seviyemle alakalı gençler, yüz milyon, yüz seviyenin üstüne çıktığın zaman onlardaki ödüller de artıyor. Bilginiz olsun. Mitolojik yumurta sandığı var her zamanki gibi. Her zamanki yarışlar yani, e, bu social point'i bozdu yani. Kahraman yarışını e, otuza çektiğinden beri bozdu abi. Gerçekten bozdu. Abuk sabuk çok fazla ödüller veriyor ama hani e, eskiden otuz diyeyim. Yani şu anın otuzu eskiden yüz ellisi falan, öyle söyleyebilirim gençler. yüz elli otuza gelmek çok fazla zor. Ama tabii ki Utku her zamanki gibi insan olmadığından dolayı biliyorsunuz ki kahraman yarışını fullledik diye otuzuncu sandığı açtığımız video var. En iyi sandık açılımı diye kanalda. Gidip oradan bulabilirsiniz. Şu sandığı açmıştık gençler. En iyi sandığı açmıştık. Oradan gelip izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Ee, başka dediğim gibi sormak istediğiniz şeyler olursa gençler kahraman alakalı veya başka bir şey olur. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Oradan bana sorabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz gençler. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız ve daha fazla bu tarz Dragon City için aşağıdan video beğenmeyi değilseniz kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın gençler. Bir de Twitch'te beni takip ederseniz seni çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.